Kaza ve kadere iman. Bilindiği gibi Yüce Allah'tan başka yaratıcı yoktur. Bu kainatta meydana gelen her şey muhakkak Yüce Allah'ın bilmesi, dilemesi ve yaratması ile olur. Onun için herhangi bir şeyin belirli bir şekilde meydana gelmesini Cenab-ı Hakk'ın ezelde dilemiş olmasına kader denir. Yüce Allah'ın böyle dilemiş olduğu herhangi bir şeyi zamanı gelince meydana getirmesine de kaza denir. Herhangi bir insanın falan günde meydana gelmesini Yüce Allah'ın ezelde dilemiş olması bir kaderdir. O insanın takdir edilmiş günde yaratılması da bir kazadır. Bununla beraber kaza sözü takdir ve hüküm manasına da gelir. Kaza ve kadere imanda Müslümanlarca bir esastır. Bunlara inanmak Yüce Allah'a iman esaslarından sayılır. Allah'ın varlığını ve birliğini bilen, onun kainata tek hakim olduğuna inanan bir insan için kazaya ve kadere iman etmemek mümkün olmaz. Hangi mümkün şey vardır ki Yüce Allah takdir ettiği takdirde meydana gelmesin? Hangi şey de vardır ki Yüce Allah dilemediği halde o meydana gelebilsin? Onun için biz Allah'ın kaza ve kaderine inanırız. Kaza ve kadere razı oluruz. Bu bizim bir iman borcumuzdur. Fakat kendi irademizin ve kendi kazancımızın neticesi olmak üzere Yüce Allah'ın yarattığı bazı işler vardır ki bunlar Allah'ın rızasına aykırı olması bakımından bizim bunlara razı olmamamız gereklidir. Bunlara rıza göstermek caiz olmaz ve bunlara kulun dilemesi üzerine Allah tarafından gerçekleşmesine hüküm verilmiş işler denir. Bir insan bir günah işlemek ister. İrade ve gücünü o günah tarafına yöneltir. Yüce Allah da dilerse bu günahı o insanın arzusuna göre yaratır. İşte bu günah Yüce Allah'ın rızasına aykırı olduğu için ona razı olamayız. Kaza ve kadere imanın faydasına gelince, şüphe yok ki insan bu iman sayesinde Allah'ın yaratılıcılığını, kudret ve hakimiyetini tanımış olur. Böylece ruhu güç kazanmış olur. Ahlak duyguları yükselir, hayata büyük bir güçle atılır ve başarıdan başarıya ulaşır. Çünkü Yüce Allah'ın kaza ve kaderine razı olan bir kimse hiçbir şeyden yılmaz, sebeplere sarılmayı da kaza ve kaderin gereği bilir. Bir işte başarısızlığa uğrayacak olsa, bunda kim bilir Allah'ın ne gibi gizli hikmetleri vardır diye düşünür. Allah'ın kazasına razı olur ve ümitsizliğe düşmez. Azminde gevşeklik olmaz, heyecana kapılmaz. Huzur içinde üzüntü çekmeyen bir kalp ile hayat alanındaki çalışmasını sürdürür.
Yüce Allah Celle Celaluhu Talak Suresi üçüncü ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. Kim Allah'a güvenirse Allah ona yeter.